Abi kalk.
Bıraksana beni ya. Ben bugün okula gitmeyeceğim.
Abla, abla, geç kalıyoruz.
Bana ne ya? Çekil şuradan.
Abla uyan.
Ee yeter be.
Baba uyansana. Baba uyan. Baba okula geç kalıyoruz baba. Sen de işe yetişemeyeceksin.
Ee, sahi işe yetişmem lazım. Aa, kafam kazan gibi.
Uyandın değil mi baba?
Uyandım uyandım.
Ben çayı koyayım baba.
Koy.
Hayda baba kalk uyan.
Gene geç kaldık işe galiba.
Ee kalkamayan sensin babacığım.
Ne yapayım kızım, çok yoruluyorum. İhtiyarladık galiba.
Hiç de değil.
Aa.
Ne geceydi ama değil mi baba?
Tamam hatırlatma. Vurma oğlum, ayakkabılarını eskitiyorsun. Günaydın. Günaydın. Ne o, küs müyüz? Ne haber Sermet? Pardon, Kadir.
O da nereden çıktı?
Valideciğin seni Kadir gecesi doğurmuş olmalı. Sana Kadir diyeceğim artık. Ulan ne şanslısın be. Kazandın koca televizyonu he.
Hadi git başımdan akşam akşam.
Ne bu surat? Gitti mi yani televizyon?
Zor gider. Çatır çatır alacağım. Nihat söz verdi. Gelecek televizyonu.
Sahi mi?
Sahi tabii. Hele bir gelmesin mahkemelerde süründürür. Bilet cebimde duruyor.
Nihat sözünü tutar, korkma.
Hele bir tutmasın. Oo maşallah. Fiko hele gelene bak gelene, görüyor musun ha? Ha? Yeni damat adayımız.
Neyin var oğlum? Sesin soluğun kesildi. Uyan artık uyan. Sen kiminle dans ettiğini bilmiyorsun. Bak benden sana bir abi nasihatı. Dön eski karına. Parası pulu çok. Seni rahat ettirir.
Kessene be.
Sakin ol. Ben senin iyiliğin için konuşuyorum.
Sorduk mu sana? İpek. Kim o herif?
Herif mi? Arkadaşlarım hakkında böyle konuşamazsın. Hem sen kim oluyorsun da bana hesap sormaya kalkıyorsun?
Ama sana yakışıyor mu böyle onunla bununla?
Dinlemek istemiyorum. Dışarı! Hemen şimdi. Benim özel hayatım ne seni ne de başkalarını ilgilendirir. Git dedim. Bundan sonra ne senin ne de karının yüzünü görmek istemiyorum. Defol!
Vay Fiko, ne işin var senin burada?
Ee, eve gidiyordum abi.
Ne bu halin, akşamdan mı kaldın yoksa? Bana bak, yengen yemek yapmış. Topla çocukları da gel. Alime söylemiştim ama unutur unutur. Gelin. Ya biraz daha dolma alsana oğlum. Sen genç adamsın. Götür hadi götür.
Yiyorum abi. Hepsi enfes. Eline sağlık yengecim.
Afiyet olsun.
Sen koy koy, bakma ona.
İstemem yenge. Yeter Allah aşkına.
Aa.
Şahane olmuş.
Hadi oradan yağcı.
Babam bunu hiç yapamıyor.
Nankörsün nankör. Evladım yesene yavrum. Yengem bizim için o kadar zahmet etmiş bak.
Senin neyin var yenge?
Hiç neyim olacak?
Biraz durgun gibisin. Rahatsız falan mısın?
Yok Zeynep, iyiyim.
Ne oldu gene? Miden mi? Son günlerde hep böyle. Gene mideyi üşüttü herhalde. İçme diyorum şu soğuk suları, dinletemiyorum. Sakalımız yok ki.
Amca sakın ciddi bir şey olmasın.
Hadi canım, ben malımı bilmez miyim?
Cevdet!
Tamam tamam, geliyoruz. Siz devam edin.
Beğenmiştin ya yesene.
Ne?
Dolma yapamıyormuşum. Eve gidince ben sana sorarım.
Ne saçmalıyorsun akşam akşam?
Al kızım al.
Ama doğru söylüyorum.
Selma bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun. Bu işin şakası yok, anladın mı?
Ya bunlar kavga mı ediyorlar acaba baba?
İnan bana doğru söylüyorum.
Ya emin misin?
Abi.
Kime sordun? Nereden biliyorsun he?
Dursana abi ya. Gene ne oldu ya? Yapma gözünü seveyim. Yemeğe burnumuzdan git.
Yeeeyt! Var mı lan bana yan bakan?
<laughs> Gel öpeyim. Gel bir öpeyim seni. Amca oluyorsun ulan amca köftör.
Ne dedin, ne dedin? Ay,
<laughs> Ya.
ay, ay. Yani şimdi yengem...
Ya ne sandın ya?
Aslan yengem.
<laughs> Gel gel bir öpeyim.
Aslan yengem be. Gel yengeciğim.
Ay.
Gel.
Ay yeter çocuklar, yapmayın.
Ulan halim bir de oğlan oluyor mu?
Hakikaten ha. Onu da bizim takıma alırız.
Tabii ya. Zaten bundan sonra hep futbol. Hep.
Ya bir kere de çocuğu azarlama. Hiç değilse böyle bir gecede be. Geç otur, otur bakalım. Ha, gel lan buraya. Git bir büyük kap bize.
Gece vakti yollamasana çocuğu.
Aa,
Bu yeter abi bize.
ne demek, ne demek? Yeğeninin şerefine sabaha kadar içeceğiz. Hadi kap gel. Hop! Hepinize kardeş geliyor, kardeş. Kareas oluyorsunuz, kareas.
Tebrik ederim abi.
<laughs>
Vallahi en az en az senin kadar sevindim abi ya.
Bana bak Selma, eminsin değil mi? Bizim rakı boşa gitmesin de.
Ben eminim ama istersen doktora da gidelim.
Gidelim tabii. Peki hemen anlarlar mı tahlil malil?
Anlamasını anlar, hem şimdi çabuk tahliller var.
Her şeyi de bilirsin ha. Gel bir öpeyim bakayım.
Ne yapıyorsun çocukların önünde?
Aman boş ver ya, ver ötekini. <laughs>